Neden bazı insanlar böyle hızlı bir şekilde başarırken bazı insanlar da böyle çok yavaş başarıyorlar? Hatta yavaş değil de başarmıyorlar bile. Neden biliyor musunuz? Çünkü başaran kişilerin yaptığı bazı şeyler var. Başarmayan kişilerin de işte o şeyleri yapmadıkları için ya yavaş başarıyorlar ya da hiç başarmıyorlar. Yani böyle öyle gidiyorlar yani. Ölene kadar başarmıyorlar ya da başarmak istedikleri o şeyleri başarmıyorlar bir türlü. Peki neden? Şimdi hani yeni yıl başlar ki herkes diyor ya işte yeni yıl, yeni ben, yeni şu, yeni bu, bu yıl huzur, mutluluk vesaire. Bunun gibi işte umutlu cümleler kuruyor kendisi. Ama en son yani böyle yılın sonunda işte o aralığın sonunda bakıyor, diyor ki ya ben işte bu senenin başlangıcında yapacağım dediğim o şeyleri yapmadım. Değil mi? Yani genelde çoğu insan, belki insanların %90'ı hatta %95'i bu durumda. Sadece diğer o %5 kısım yani böyle gerçekten bu yıl bunu yapacağım diyorlar, bir de gerçekten onu yapıyorlar, bir de başarıyorlar yani. Peki sebep nedir, bir de hangi farklar var? İşte şu anda bu videoda size 3 tane farkı söyleyeceğim. Lütfen söyleyeceğim bu 3 şeyi hayatınıza uygulayın. Bugünden başlayın. Birincisi nedir? Eğer bir hedef belirlerseniz sadece böyle kafanızda olmayacak. Yani işte ha, tamam bu benim hedefim. Yok hayır. O hedefi belirledikten sonra diyeceksiniz ki peki ben bu hedefe ulaşmak için her gün ne yapmam lazım? Bakın her hafta değil ya da her ay değil, yok. Her gün o hedefe ulaşmak için ne yapmam lazım? Misal veriyorum. Diyelim ki sağlıkla ilgili bir kafanda işte bir ulaşmak istediğim bir nokta oldu. İşte diyeceksin ki ya aslında ben işte 95 kiloyum ama 80 olmak istiyorum ya da 75 olmak istiyorum ya da 125 kiloyum ama şu anda işte 90 olmak istiyorum gibi. Ya da 50 kiloyum şimdi biraz işte kas kütlemi şey yapıp yani böyle yükseltip yani böyle 70 kiloya varmak istiyorum ya da 60. Şimdi bu hedefi belirledikten sonra bazı kişiler işte o zaman tamam diyor ki işte şunu istiyorum, değil mi? Yani böyle kilo vermek istiyorum ya da kilo almak istiyorum diyor, sonra bırakıyor bu. Peki her gün bu hedefe ulaşmak için ne yapmalı diye herhangi bir plan yapmadı. İşte insanların %90'ı ya da 95 bahsettiğim o kısım bunu yapmıyorlar. Sadece kafalarında işte şunu istiyorum, bunu istiyorum diyorlar, sonra bırakıyorlar. Ama o %5 ya da %10 kısım yani böyle gerçekten başarı elde etmiş olan kişiler yani böyle yüksek bir başarıya sahip olan insanlar ya da hala sürekli her şeyde başaran insanların yaptığı şey şu. Diyor ki ben bunu istiyorum. O zaman her gün buna sahip olmak için ne yapmam lazım? Bakın her gün. Bir kişi o zaman o sağlık bahsettiğim o örnek olarak şunu diyebilir. Diyecek ki tamam o zaman her gün 40 dakikalık spor yapacağım.
Ya da şu yemekle, şu yemekle, şu yemek artık hayatımdan siliyorum. Yani kararlar vereceksin. Kararlar. Çünkü herhangi bir hedefi belirliyorsun ama herhangi bir kararlar vermediysen, yani her gün yapman gereken o şeyleri belirlemediysen o zaman o hedef boş. O zaman ben şunu diyebilirim, diyeceksin ki ya ben misal yani finansal örnekten bahsedelim. İşte 15 milyon Türk lirasına sahip olmak istiyorum. Sonra sustun. Peki bir gün yani böyle 15 milyon lira böyle gelip mesela bir yerden böyle senin kucağına böyle şey yani böyle oturur mu? Yani böyle o geldi o 15 milyon TL, öyle bir şey olmaz. Peki nasıl olacak? İstediğin o şeyleri ya da hedef olarak belirlediğin o şeyleri nasıl ulaşacaklarını da yani böyle bunun da planını yapman lazım. O zaman o paraya sahip olmak için, o finansal hedefine yani böyle oraya varmak için neler yapman lazım her gün? Neler öğrenmen gerekiyor her gün? Yani hangi ödevler yapacaksın da sen o hedefe ulaşacaksın diye bunu kendine söyleyeceksin. Bu da birincisi, yani bu çok önemli. İkincisi ise her gün kendine hangi hatalar yaptığına bir bak, bir de nasıl düzelteceğini de bil. Şimdi sana sorarsam bak, hayatında sürekli işte hangi hatalar yapıyorsun? Hani insan hatasız, hani kul olmaz diyorlar ya. Evet, yani böyle insan %100 yani böyle mükemmel olamaz. Elbette şu anda senin hayatında yaptığın bazı hatalar var. Bir de sen biliyorsun şu anda. Hatta hatalar değil de yanlışlar. Yani yanlış olduklarını biliyorsun ama yine yapıyorsun. Belki sağlık konusunda yememen gereken şeyler var ama yiyorsun. Ya da spora gitmen gerekiyor ama gitmiyorsun. Finansal konusunda yapmaman gereken şeyleri biliyorsun ama yine yapıyorsun. Belki yeterince kazanman gereken para kazanmıyorsun ama yani böyle harcamaman gereken parayı belki harcıyorsun. Yani bunun gibi şeyler ya da sosyal hayatında, insanlarla olan ilişkilerinde, işte annenle, babanla, eşinle, çocuğunla vesaire belki onlara yapmaman gereken bazı şeyleri yapıyorsun şu anda. Bir de sen biliyorsun şu anda ben konuşurken, sen bunu duyarken biliyorsun kafanda bazı yaptığın yanlışlar geliyor senin aklına. Peki neden bunları düzeltmiyorsun? Çünkü sen bunlar hakkında oturup düşünmüyorsun. Şunu kendine sormuyorsun. Ya ben hayatımda şöyle bir hata yapıyorum. Şöyle bir yanlış yapıyorum. Diğer insanlarla yaptığım şu hata var, bu hata var. Finansal konusunda, sağlık konusunda, ilişkiler konusunda, şu konusunda, işlerim konusunda vesaire. Bu hataları yapıyorum ama düzeltmiyorum diye kendine bu derin derin sorular sormadığın için bu hataları yeniden her gün, her hafta, her ay, her sene tekrarlıyorsun. Yani bu hataları, bu yanlışları yani böyle hayatının bir parçası olarak oldu. Ve sen de başka o insanların yaptığı bazı felsefeler şey yaptılar. Bu benim, ben buyum yani. Yani ben böyle yaratıldım yani. Yok. Allah hiç kimseyi Yani böyle hatalarla, yanlışlarla şey yapmaz yani. Eğer sen şu anda bazı yanlışlar yapıyorsan, yapmaman gereken şeyler yapıyorsan kesin bunu sen başlamışsın, bir de bunu hayatının bir parçası olarak haline getirmişsin. Yani hiçbir zaman yani böyle bir kişi doğuştan ne iyi ne de kötü şey yapamaz. Sonradan hepsini inşa ediyoruz yani. O yüzden lütfen yapman gereken şeyi her gün kendine sor. Bugünün içerisinde yapmamam gereken şeyler neler? Bir de ben bunları nasıl düzelteceğim diye kendine soracaksın. Çünkü böyle yaparsan işte o zaman gerçekten bir düzeltme olacak. Ama eğer böyle tamam sıkıntı yok ben zaten öyleyim yani böyle eğer hata yapıyorsam da eğer yanlışlar yapıyorsam da bu benim hayatım gibi o şeylerin tembellerin kullandığı o felsefeler o cümleleri lütfen kullanma. Neymiş o, ben özgürüm, istersem de hatalar da yaparım, yanlışlar da yaparım. Hata benim, hayat benim bilmem. Lütfen bu tür düşünce sistemine sahip olan insanlarla vakit bile geçirme. Hatta eğer onlara yardımcı olacaksan onlara da yani böyle getir, onlara sürekli tavsiye ver yani. Çünkü niye? Yanlış bir düşünceye sahipler yani. Yani bir kişi eğer bunlar benim hatam ve ben devam etmeye devam edeceğim diyorsa, yani hatalarıyla yanlışlarıyla gurur diyorsa bu çok yanlış bir yoldadır. Niye? Çünkü insan sosyal bir varlıktır. Eğer bir hata yapıyorsa o hataları bilip düzeltmeli. Budur yani. İnsan yani böyle şey ağaç değil. Yani böyle ha ben bu tarafa gidiyorum benim şeylerim. O zaman öyle bırakayım. Mesela ağaç kendisini belki eğer yanlış tarafa gidiyorsa da düzeltemez. Niye? Çünkü ağaç. Ama insan bazı şeyleri düzeltebilir yani. Ondan sonra üçüncüsü, bu bahsettiğim ikinci de çok önemli. Ondan sonra üçüncüsü bahsedeceğim şey şu. Şimdi kendine bazı hedefler belirliyorsun ya, diyorsun ki tamam bu benim hedefim. Yani böyle hayatımla ilgili işte ben buna ulaşmak istiyorum ya da ben bunu başarmak istiyorum vesaire. O zaman o hedefe sadık kalacaksın. Yani böyle bazı kişiler var işte ben şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum diyor. Sonra bir bakıyorsun bir ay sonra değiştirmiş. Diyor ki yok hayır bir arkadaş var şunu yapıyor belki bu daha iyi benim için. Ondan sonra buna da başlıyor. Sonra yine başka bir arkadaş görüyor. Ha tamam bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi derken bir bakıyor yaş gidiyor. Yıllar geçiyor. Zaman bitiyor. Niye? Çünkü sürekli bunu görüyor, şunu görüyor, bunun gibi olmak istiyor vesaire. Bir tane hedefine sadık kalacaksın. Sadece o hedefi belki biraz daha yükseltebilirsin. Tamam o normal. Ama sürekli bu hedeften bu hedeften sürekli hedeften hedefe böyle gitmek hedefsiz olmaktan bile daha şey tehlikeli. Niye biliyor musun? Çünkü kendini yoruyorsun. Ama en azından hedefsiz insan tembel yani böyle yatıyor. Tamam en azından bir şeyler yani yatıyor yani. Ama sen hedefini sürekli değiştiriyorsan hem kendini yoruyorsun hem de herhangi bir hedefe ulaşmıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Demek ki senin sarf ettiğin çabalar boş. Yani hedefsiz insandan bile daha şeysin yani böyle. Hayatın daha Yorucu olur. O yüzden lütfen bir hedefe sadık kalacaksın. Başarılı insanların yaptığı şey bu. Yani şu anda kısa bir araştırma bile eğer yapacak olursan dünyaca başarılı olmuş o kişiler ne yapıyor? Hemen hemen hepsi bir konuda başarılı oldular. İşte belki teknolojiyle ilgili ya da ticaretle ilgili ya da şununla ilgili, eğitimle ilgili, bununla ilgili bir hedefe sahip oldu. Yani böyle değil, yani böyle buradan buraya atlıyor, şuradan şuradan şuraya atlıyor. Öyle değil. Bir tane konuyu seçeceksin, diyeceksin ki ben bu alanda, bu konuda başarmak istiyorum diyeceksin. İşte o zaman başaracaksın. İşte bu bahsettiğim bu üç şey gerçekten şu an bu videoyu izleyen o belki onlarca kişiye de işte belki birkaç yüz kişinin içerisinde inşallah uygulayan kişilerden birisin. Hatta umarım inşallah sonuna kadar, şimdiye kadar zaten izlemişsin. O zaman lütfen bunu uygula. Lütfen hayatında bunu uygula. Başarı senindir. Sen de başarabileceğine inanıyorsun. O yüzden bu videoyu izliyorsun. O yüzden beni tanıyorsun. Gerçekten eğer başarıya inanmıyorsan, hatta başarabileceğine inanmıyorsan beni tanıyamazsın. Niye? Çünkü sürekli başarıdan, gelişimden vesaireden bahsediyorum ya. O yüzden eğer sen bu videoyu izliyorsan demek ki hala umut var. Demek ki gerçekten başarabileceğine inanan insanlardansın. Lütfen başar. Umarım bu video da senin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim.